Bir Norveç Masalı. Kedinin Getirdiği Talih. Köylerden birinde çok cimri bir adam yaşarmış. Parası çokmuş ama hiçbir şeye harcamaz, paralarını boyuna biriktirirmiş. Para biriktirmek yaşamının tek anlamı uğraşı haline geldiğinden tefecilik yapmaya başlamış. Yani başkalarına borç verir, bir süre sonra verdiğinin iki katını geri alırmış. Günün birinde tefeci ölmüş. Bütün varlığı tek oğlu Sigmund'a miras kalmış. Sigmund iyi kalpli bir insanmış. Bir gece bir düş görmüş. Hiç tanımadığı bir adam düşünde şöyle demiş ona. Evlat, baban sana bıraktığı parayı dürüst yollardan kazanmadı. Başkalarının acısı üzerine kurdu servetini. Bu para sana yaramaz. Yarın paraların yarısını yoksullara dağıt. Diğer yarısını da denize at. Suyun üzerinde kalanlar senin hakkındır. Adamın dediğini yapmış Sigmund. Büyük servetin yarısını yoksullara dağıtmış. Kalan yarısını da denize atmış. Torbalar dolusu altın ve gümüş suyun dibine çöküp giderken birden suyun üzerinde bir zarfın yüzdüğünü fark etmiş. Zarfı eline alıp açmış. İçinden 3 kuruş çıkmış. Demek ki benim hakkım bu kadar. Çok değil ama temiz para, diye düşünmüş Sigmund. Daha sonra talihini denemek için yola çıkmış. Birkaç aylık yorucu bir yolculuğun ardından bir gece bir handa konaklamış. Hanın sahibi yaşlı bir kadınmış. Akşam kadının önüne koyduğu çorbayı kaşıklarken köşede kendine bakan garip bir hayvan görmüş. Siyah renkli, uzun bıyıklı ve kuyruklu bir hayvanmış bu. Buna benzer hayvanı hiç görmedim. Bu kedidir, demiş kadın. Bizim ülkemizde çoktur bu hayvandan. Cebimdeki bütün para bu kadar, diye 3 kuruşu çıkarmış Sigmund. Bu hayvanı bana satar mısın? Ertesi gün kediyle beraber yoluna devam etmiş. Aradan yine 3 ay geçmiş. Sigmund hiç görmediği başka bir ülkeye ulaşmış. O gün ülkenin iyi kalpli kralı sarayında yoksullara yemek veriyormuş. Sigmund da halkla birlikte kralın sarayında kurulan sofralara oturmuş. Yemekler çok güzelmiş ama ortada yüzlerce küçük vahşi hayvan dolaşıyormuş. İnce uzun kuyruklu, sivri burunlu bu hayvanlar masalara tırmanıyor, tabakların içine giriyor, insanları rahatsız ediyorlarmış.
"Bu hayvanlar da nedir?" diye sormuş Sigmund. "Bunların adı faredir," demiş yanında oturan adam. "Öldürmekle baş edemiyoruz. Bir tane öldürünceye kadar 3 tane yavruluyorlar. Bizim ülkenin en büyük sorunudur bu hayvanlar." Sigmund kedisine yemek vermek için torbasının ağzını açınca fare kokusunu alan kedi ortaya atılıvermiş. Fareler çil yavrusu gibi dağılmışlar. Bir daha da ortalıkta görünmemişler. Kral çok sevinmiş bu işe. Sigmund'a büyük ödüller vermiş. Onu baş yaveri yapmış. Sigmund ve kedisi farelere karşı savaş açmışlar. Sigmund kediyi satın aldığı ülkeden başka kediler de getirtmiş. Ve böylece ülkeyi farelerin istilasından kurtarmışlar.